Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dün kalabalık bir Türk heyeti Libya'ya adeta çıkarma yaptı. Toplantının ardından Çavuşoğlu, mevkidaşı Necla Manguş'la kameraların karşısına geçerek Türkiye ve Libya arasında hidrokarbon alanında mutabakat muhtırası imzalandığını açıkladı. Çavuşoğlu, biraz önce imzaladığımız hidrokarbon anlaşması, hem karada hem denizde ve yetki alanlarımızda kazan kazan anlayışla Türk ile Libya firmalarının birlikte araştırma, sondaj gibi işbirliğine gitmesini hedefliyor, diye konuştu. Türkiye'nin Akdeniz'i tüm kıyıdaş ülkelerin hakça yararlandığı barış denizine dönüştürme hususundaki kararlılığının tam olduğunu vurgulayan Çavuşoğlu, o nedenle Sayın Cumhurbaşkanımız, Avrupa Birliği'ne de bir ortak Doğu Akdeniz Konferansı teklifinde bulunmuştur. Şimdi Avrupa Birliği'nden bu konuda olumlu cevap bekliyoruz, dedi. Dün yaşanan bu gelişmelerin ardından Yunanistan ve Avrupa Birliği'nden, A B art arda anlaşmayı eleştiren açıklamalar yayınladı. Mutabakat duyurusundan kısa bir süre sonra Avrupa Komisyonu Dış İlişkiler Sözcüsü Peter Spano'dan bir açıklama geldi. Spano, Avrupa Komisyonu'nun Türkiye ile Libya arasındaki mutabakatın yasallığının kabul edilmediğini söyledi. Spano açıklamasında, Avrupa Birliği, iki bin on dokuzda bu mutabakata karşı duruşunu açıkça göstermiştir ve bu konudaki yaklaşımımız değişmedi. iki bin on dokuzdaki Türkiye ile Libya arasındaki mutabakat muhtırası üçüncü ülkelerin egemenlik haklarını ihlal ediyor ve yasalara uygun değildir. Yeni anlaşmanın detayları henüz açıklanmadı fakat bu konuda daha fazla açıklamaya ihtiyacımız var ifadelerine yer verdi.